Türkiye'de yayılan koronavirüs sonrası kullanımı artan dezenfektan ve kolonyanın ham maddesi etil alkol üretimi için harekete geçildi. Amasya'da bir şeker fabrikası ithalatı durdurulan etil alkolde kapasitesini artırdı.
İki katı üretim yapan fabrikada yine de talepler karşılanamıyor. Koronavirüs salgını sonrası kolonya ve dezenfektan kullanımı arttı. Taleplerin karşılanamadığı dezenfektan ve kolonya üretiminin ham maddesi etil alkolde de stoklar tükendi. İthalatı da durdurulan etil alkol için yerli firmalar harekete geçti. Amasya Şeker Fabrikası da etil alkol üretim kapasitesini %100'e çıkardı.
Topraktan çıkan şeker pancarı fabrikada şeker olarak üretiliyor. Kullanılmayan kısmı ise melas olarak arkamda görmüş olduğunuz bu tanklarda depolanıyor.
Şeker fabrikasının yan ürünü olan melas içerisinde %50 şeker ihtiva ediyor. O bizim fabrikamızda kullanılarak önce belli bir miktarda %7 ile 8 civarında alkole getiriyoruz. Onu da diğer tarafta ham alkol için 95, saf alkol için 96 bir derecelik alkol ediyoruz. Günlük depolarımızı veriyoruz. Teknik kontrolü yapılıyor. Ondan sonra dış tank veya ana tanklara basılıyor. Oradan da sevkiyat yapıyoruz.
Fabrikada 50 çalışanla 3 vardiya halinde günlük 65 bin litre etil alkol üretiliyor.